Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Birincisi 2008'de İstanbul'da, ikincisi 2014'te Ekvator Ginesi'nin başkenti Malabo'da gerçekleştirilen Türkiye-Afrika zirvelerinin üçüncüsü 16-18 Aralık tarihlerinde İstanbul'da düzenlenecek. Üçüncü Türkiye-Afrika Ortaklık Zirvesi'ne Afrika ülkelerinden devlet başkanları, bakanlar ve uluslararası kurumlardan temsilciler katılacak. Türkiye, zirveye hazırlanırken Afrikalı akademisyen ve tarihçiler ise Türkiye'nin kıta ülkeleriyle kurduğu ilişkilerin batılı güçlerin kurduğu ilişkilerden çok farklı olduğuna dikkati çekti. Mauritiuslu tarihçi Assad Bhuglah, Türkiye'nin Afrika ülkeleriyle kurduğu ilişkiler insanlık, kardeşlik ve karşılıklı işbirliği ve ortaklığa dayanıyor, ifadesini kullandı. Türkiye'nin ilişkilerinin kıtada sömürge tarihi olan diğer ülkelerden farklı olduğuna dikkati çeken Bhuglah, bu ilişkilerin Afrika'da sömürge tarihi olan batılı güçlerin empoze ettiği ve tek taraflı ilişki biçiminden farklı olduğunu vurguladı. Bhuglah, eski sömürgeci güçler Afrika'yı sömürerek, kendilerini güçlendirirken kıtanın kaynak ve ham maddelerini sömürdüler. Türkiye ise daha insancıl ve Afrika halkların kendi kaynaklarını kullanmaları ve kaderlerini ellerine almaları için çabalıyor, dedi. Üçüncüsü düzenlenecek Türkiye-Afrika zirvesinin ilişkileri geliştirmede çok önemli bir yerinin olduğuna vurgu yapan Bhuglah, bu zirve en yüksek seviyedeki diyalog platformudur. Bu zirve ile Türkiye, Afrika insanının gerçek ihtiyaç ve niyetlerini anlayabilecek, ifadesini kullandı. Kıta genelinde sağlık, eğitim, güneş enerjisi, su kuyusu ve gıda desteği gibi yardımlara devam edilmesi gerektiğinin altını çizen Bhuglah, bu noktada Türk İşbirliği ve Koordinasyon Avansı Başkanlığı ve Türkiye Maarif Vakfı gibi Türkiye merkezli kuruluşların çalışmalarının çok önemli bir rol üstlendiğini dile getirdi. Bhuglah, Türkiye'yi sanayileşmiş modern bir ülke olarak görüyoruz. Bu noktada Afrika ülkelerinin kalkınmasına yönelik katkılar sağlayabilir. Türkiye, Afrika'da daha büyük projeler yerine yaşam koşullarını kolaylaştırmaya katkı sağlayan yatırımlara devam etmelidir, şeklinde konuştu. Bhuglah, Türkiye, Sahra Altı Afrika'da serbest ticaret anlaşmasını sadece Mauritius ile imzaladı. Bu anlaşma ilişkilerin artmasına katkı sağlayacak. Öte yandan, Türkiye-Afrika zirvesi de Türkiye'nin Afrika ülkeleriyle kurduğu ilişkileri destekleyecek, dedi. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.